Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır yoktum. Ee, tatildeydim. Şimdi tekrar geri döndüm. Size eğitici video tarzında videolar, e, videolar yapmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve, ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, size ilk videomu çekeceğim deste Endure destesi olacak. Ee, şöyle neler olduğunu göstereyim. Ee, destenin kodunu videomun altına paylaşacağım. İsteyen varsa e, oradan ulaşabilir. Deneyebilir. Bakalım e, biz neler yapabileceğiz, hep beraber görelim. Bakalım karşımıza hangi deste gelecek ve bu desteğe karşı bizim tepkimiz ne olacak? Göreceğiz birlikte. Evet, evet yirmi saniye sonra ilk rakibimiz belli oldu. Bakalım ilk rakibimiz Ashe Thresh. Bakalım ne yapabileceğiz. bir bir bir. Şöyle yapsak. Hemen şunu oynayalım. Evet, rakibimiz büyük ihtimal şunu şunu oynayacak. Varsa yani.
İpler benim elimde.
Bakalım. Evet, rakibimizi bekliyoruz. Bakalım rakibimiz ne yapacak? Evet, tahmin ettiğim gibi. Tamam. <clears throat> Hadi artık başla ya. Çok yavaş. Şöyle bir oynayalım. Evet, gerçekten rakibimiz şu anda çok yavaş oynuyor.
Gerçek Freljord karşılaması.
Hemen şöyle bir oynayalım.
Örümcek ilaha bir adam.
Şöyle bir saldıralım. Tamamdır. Bakalım rakibimiz ne oynayacak.
Tüm dünya tek oka bağlı.
Evet, büyük ihtimal bakalım şey yapacak mı? Umarım saldırır arkadaşlar. Diyeceğim de.
Çabuk hemen.
Hadi be. Devam edelim. Neyse, güzel oldu aslında. beş iki. Şimdi şöyle oynarsak bakalım ne yapacak. Ya kesinlikle elinde bir tane şey vardır. Frost vardır yani.
Orman peşinde.
Şey var, altı manalık Frost kullanabilir şu an. Bir tane daha kullanabilir. Oo, kullanmadı. Ben de şöyle kullanayım madem. Ha, daha güzel. Daha güzel oldu. Benim için daha iyi oldu yani. Erken kullandı onu. Evet. Oo, güzel.
Bana hedef göster.
Saldırsaydın ya.
Avorosalar birlik olun.
Onlara iyileşme.
Ya Frost vardır ama kullanmak zorunda kalsın. Varsa da. Belki şey vardır elinde gerçi. Öldüğünde dirilten şey var, spell var. Ondan olabilir.
Fidelerim.
Hemen saldırabiliriz mi? Dur bakalım. Şöyle bir oynayalım.
Geliyorlarsa mutlaka görürüm.
Bir dahaki el agresif olabilir. Şunu koyabilir belki ya. Bakalım ne yapacak.
Avarosa bana yol göster.
Neyse, en azından saldırırken atı atamamış olacak. Yani öyle bir karımız var.
Hedefi göster. Ezildim.
İçeri gel.
Yani kaç var? sekiz dokuz. Daha, daha, daha şey olması lazım yani sebatkarlarımızın biraz daha. İyi Thresh gelmedi rakibe. Ha. Yani bunu da atıp buna da saldıracak. Şöyle yapalım.
Kimseyi de beklemiyorduk halbuki. Bir tur daha.
Evet, dokuz damage yiyeceğiz gibi gözüküyor mu?
Bana hedef göster.
Evet.
Misafiri karşılayın kızanlar.
Bir dahaki el artık bunu da almam gerekiyor.
Kirişi gerdim.
Evet, rakibimiz şu anda anladı. Yani yere bir şeyler koyması gerektiğini. Frost gelir ya. Aha, afet attı. Horrorwing olabilir arkadaşlar bunlar. Bu eli kurtarırsak kazanma şansımız var.
Buldum sizi.
Umarım yere bir şey daha oynar.
Avorosalar birlik olun.
Güzel. Şöyle biz de şöyle oynayalım. Arkadaş çok büyük riske girdi. Oy.
Mekanı kim kapatacak?
Şöyle biz oynayalım abi.
Kabileleri birleştir.
Şimdi bir Frost varsa boşa gider abi. Garanti almak lazım.
Ne de çabuk büyüyorlar.
Oo, çok iyi. Gayet güzel kazandık arkadaşlar. İlk maçımız win oldu. Ben korktum rakipte afet veya şey var diye de Frost çıkacak diye. Güzel. Evet, ikinci maçımıza başlıyoruz. Bakalım ikinci maçımızda karşımıza hangi deste gelecek merak ediyorum. Hep beraber bekliyoruz. İkinci maçımız başlıyor. ikide iki olur mu acaba? Evet. Bu sefer karşımıza gelen Sejuani Gangplank. Hep beraber izleyelim bakalım neler olacak bu maçta. Şöyle şunları bir değiştirelim.
Baktığın yere yoksa gözünü ol.
Hemen oynayalım.
Başka bir şey hissetmeyeceksin.
Evet, e, şunu sırılgan tehlikeli bizim için.
Geliyorlarsa mutlaka görürüm. Avaros adına. Yurdumuz için.
Şöyle bir saldıracağım ya. Ama büyük ihtimal iki manalık yağdır olabilir rakipte. Oo, güzel.
Şöyle oynayalım.
Hainler cezasını çekene kadar bize rahat yok.
Güzel. Şöyle bir oynayalım.
Herkes bir bahçedir.
Şunu çekmem lazım. Şu ikisini. Harika. Şöyle gel. Yok gerçi.
Hedefimiz şaşmaz.
Bakalım ne olacak. Oo, gerçekten iyi damage vuruyoruz şu anda.
Yakalandım.
Gayet iyi.
Mazlumların öcünü alacağız.
Parada pulda gözüm yok ama arkadaşlarım.
Fidelerim.
Öldürülecek çok şey var.
Hmm, şimdi hemen şöyle bir oynayalım.
Isırmam.
Zengin olacağız.
Evet. Yani hiç gerek yok. iki damage gayet yenebilir.
İhtiyar gözlerim hala iyi görüyor.
Kışın pençesi saldırıyor.
Bakıyorum. Sevatimizin daha gelişmesine var.
Hepsinden iğreniyoruz.
Şimdi oradan iki tane çıkacak. Gayet iyi.
Aramızdaki bağ seni koruyacak.
Bu maçı kazanmış olabiliriz arkadaşlar. ikide iki olmuş olabilir.
Bu arkadaşım para versin diyor.
Her şeyi alacağım.
Neymiş bakayım o elindeki?
Bunu bir hamle yapabilir.
Zavallıcık.
Bakalım ne olacak.
Savaş!
Evet. Şunu şöyle yaparsak iki. Şunu şöyle yaparsak G G olabilir şu anda. Oo, ikide iki. Çok güzel.
Hayır.
Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, ee, gördüğünüz gibi iki maçta iki galibiyet aldık. Ee, videoyu bu, burada bitiriyorum. Dediğim gibi e, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize e, kolay gelsin diyorum.